Soruşturma kapsamında toplanan delillerin değerlendirilmesi sonucunda maktul İnci Erguvan'ın öldürülmesine ilişkin olarak şüpheli Engin Tilmen'in suçun niteliği ve henüz tam olarak toplanmamış delillerin olması ve şüphelinin kaçma ihtimalinin göz önünde bulundurularak tutuklu yargılanmasını talep ediyorum.
Hakim Bey, Engin Tilmen bir avukattır. Daha önce bir suça karışmamıştır. Adli sicili tertemizdir. Senelerdir sabit ikametgahı vardır, yeri yurdu bellidir. Tutuklu yargılanmasını gerektirecek bir neden, bir delil yoktur.
Hakim Bey kendisi maktulün ablasına saldırdı. Çıkan tartışma sonucu kaçtı. Cumhuriyet Savcısı Ilgaz Kaya tarafından yakalandı. Ayrıca delilleri yok etmeye ve değiştirmeye çalışması da cabası.
Henüz buna ilişkin bir delil yok savcı bey.
Buluruz avukat bey.
Sen ne diyorsun bunlara? Söyleyecek bir şeyin var mı?
Müsaadenizle var Sayın Hakim. Bir gerçeği itiraf etmek isterim. Ben yapmadım. İnci Erguvan'ı ben öldürmedim. Babam yaptı. O öldürdü. Annem de burada. İsterseniz ona da sorabilirsiniz. Babam bütün suçu benim üstüme yıkmaya çalışıyor. Katil o.
Nasıl olur ya? Nasıl bir oyun bu? Ya bir at bu cürümle nasıl serbest kalır? Saçı başımı yolacağım resmen. Ya bu adam elini kolunu sallaya sallaya çıkacak, biz de bakacak mıyız?
Büyük bir oyun oynuyorlar. Bu öyle söyle gitsin bir iddia değil. Amaçlarını anlarsak yollarını da keseriz.
O yol tutuklu yargılanma kararıyla kesilecekti. Ekmeklerine yağ sürüldü resmen.
Tamam, sakin ol. Hiç mi düşünmedin? Beklediğimizin aksi de olabilir. Hakimin takdiri. Adam avukat, sicili temiz, senelerdir sabit ikametgahı var.
Ha böyle haklılar deyip bekleyecek miyiz? Bu mudur duruşumuz?
Hayır. Buradan döner miyiz Ceylin? Daha yeni başladık. Asla.
Ölürüm dönmem.
Hah, hadi ilerleyelim. Her manada. Yürü. Hadi.
Savcım.
Bu Engin'in de annesinin de ifadesini alacağım yeniden. Gönderme bir yere.
Nasıl, serbest mi savcım?
O küçük kafandan ne geçiyorsa tadını çıkar bakalım. Babama kazık attım diye sevin. Ama fazla uzun sürmez. Elini ateşe soktun madem, fena yanacaksın. Babacım demişti dersin. Cesur oğlum benim.
Şimdi ne olacak Engin?
Bir şey değil. Adli takip. Yurt dışına çıkma yasağı, haftada bir de karakola gidip imza şart. Sakin ol, hepsi beklediğimiz şeyler. Her şey kontrol altında. Konuştuğumuz gibi. Neredesin anne?
Evde arama vardı.
Bir şey buldular mı?
Bilmiyorum ki. Sanırım hayır.
Güzel. Neşet'le konuştun mu?
Konuştuğumuz her şeyi yaptım. Her şey hazır.
İfaden tamam mı?
Ezberledim.
Anne, korkuyor musun?
Ben babandan korkmaktan, seni sürekli aşağılamasını izlemekten, kibrinden, zalimliklerinden o kadar yorgunum ki korkmaya gücüm kalmadı. Bir an önce gitmek istiyorum. Seni de kendimi de kurtarmak istiyorum.
Merak etme. İkimiz de yepyeni bir hayata başlayacağız. Sen söylediklerimi unutma yeter. Aynı yolda yürürsek kimse bizi ayıramaz. Tek yapmamız gereken ifade vermek. Sonra yurt dışına kaçıyoruz. Gülümse gülümse bitti işte. <laughs> Ah, hadi gel.
Baban nereye gitti?
Savcılığa.
Ya avukat sen nasıl bir şovmen çıktın ya?
Ben öyle vururum, gol olur. Hiç beklemez.
Bekleseydin bir hakem bir düdük çalsaydı belki ofsaytsındır. Malum yeni bir bilgiyle aydınlattınız ya bizi. Savcım detayları öğrenmek ister, ifadenizi alacağız. Sizi de bir süre misafir edeceğiz hanımefendi.
Biliyoruz memur bey. Programımız müsait, sorun yok. İstediğiniz kadar bekleriz.
Umut, şu arkadaşı al. Ben buna bakmalara doyamıyorum, nazarım değecek benim buna.
Sorun yok.
Kapı çalmak yok mu?
Maruzatım vardı sayın savcım. Malum. Kusura bakmayın.
Rıdvan, sen çıkabilirsin.
Tabii savcım. Evet savcım. Şimdi ne yapıyoruz? Sessizlik ne size ne de bana yarar savcım, değil mi? En büyük tanığım sizsiniz. O gece sizin yanınızdaydım. Cinayeti ben işlemedim. Benden sanık yaratamazsınız. Bunu ikimiz de biliyoruz, değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Gerçekleri saklamazsınız, yalan söylemezsiniz, mizacınıza ters. Ama lehime şahitlik yapacaksınız diye düşünüyorum. O gece neden yan yana geldiğimizi anlatacaksınız.
Bu dediğinin olmayacağını ikimiz de biliyoruz. Yalan değil. Şahsi bir konuyu açıklamamak.
Vay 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 vay. Sırrın açığa çıkmasın diye, sen yanma diye ben yanacağım, öyle mi? Hayatımda hiç kimse için böyle bir fedakarlık yapmadım ben. İnan nasıl yapılır bilmiyorum. <laughs>
Aklındakini açık açık söylesene avukat. Vaktim az, işim çok. Yalnızız burada. Sen şimdi ne diyeceğini balya balya hazırlamışsındır.
Beni bu beladan sen kurtaracaksın. Oradan olmuyorsa buradan. Ben bilmem amasını, nasılını. İstersen ben açıklayayım. Hı? Ama üzülürsün.
Bunun ikimizi de üzmeyecek tek yolu var. O da oğlun yanacak.
Yansın. Korumaya kalktım da ne oldu nankör herifi. Döndüm arkamı, ilk beni ısırmaya kalktı. Öncelik sıram değişti benim az evvel savcım. Bundan sonra önce ben. Elinden ne geliyorsa yap.
Dövüş eşit değil. Kazanan nasıl belli olacak? Habire bel altından vuruyorsun. Sen olmasan şimdiye kadar ben Engin'i paketlemiştim.
Ayıp oluyor ama.
Yapma Yekta, oğlunun arkasını toplamıyor musun? Bir delil yakalarsam yakana yapışacağım.
Katiyen. Kimse için kendimi kirletmem.
Yekta, eniştenin evini baştan döşemediniz mi? He? Delil yerleştirmeler, hastane günlüğünü yazmalar. He? Eksiğin varsa tamamla.
Alakam yok. Ne yaptıysa kendi yapmış. Kes cezasını, ikimiz de üzülmeyelim.
Bu babam yaptığı hikayesinden Yekta'nın haberi vardı bence.
Birlikte mi yaptılar diyorsun? Tabii ya. Kaçıracak Engin'i.
Aynen. Oyalama taktiği bunlar hep. Tahmin ettiler serbest kalacağını.
Zaman kazanmak için.
Ya yurt dışı çıkış yasağı var. Nereye gidiyor ya? Her hafta imza vermek zorunda.
Yapma Eren ya. İlk hafta atar imzayı, ikinci haftasında Hatay'da. Sınıra da yakın, bir güzel de korurlar.
Daha önce gördük böyle şeyler yaparlar. Beslerler bir de utanmadan.
Aynen öyle. Sular durulur, olay kapanır, sonra bun turizm. Başlasın tatlı hayat. Gerçekten boşa mı kürek çekiyoruz şu an ya? Bu mudur yani?
Hayır. Tarih tekerrür eder ama bizim de yaşadıklarımızdan öğrendiğimiz çok şey var. Boşuna baş koymadık adalet yoluna. Ayrıca ne bu tavırlar Ceylin? Nerede o vazgeçmeyen Ceylin? Bir yolunu bulacağız. Yeter ki bizim de bir planımız olsun.
Hem nereye gidiyormuş abi ya? Takarız peşine bir ekip. 7/24 izletiriz çakalı ya.
Aynen öyle, kısasa kısas. Meydanı boş bırakmayacağız. Yok öyle üç kuruşa beş köfte.
Oo, aradığım mahşerin üç atlısı da buradaymış. Otur Eren, otur.
Senin işin yok mu ifade filan?
Ben buraya anlaşma yapmaya, birlik çağrısına geldim Ilgaz. Zeytin dalı uzatıyorum. Ya bırakalım şu savaş baltalarını. Eğer birlikte hareket edersek Engin'i içeri atabiliriz. Yolumuz ortak, amacımız ortak. Ne o başı kesik tavuklar gibi ayrı taraflara dağılalım. Var mısınız?
Ben varım.
Ben zaten nasıl emrederseniz savcım.
Ilgaz savcım.
Ne şimdi bu Pars? Ben pek anlayamadım. İşine karışıyoruz savunla bize soruşturmalar açtın. Şimdi de geldim böyle el ele tutuşalım. Niyetin ne bir dök bakalım ortaya.
Fark etmedim galiba. Adam serbest kalıyor. Durum sıkıştı.
Tek sebep bu mu? Yoksa soruşturmanı sağlamlaştırmak, bulamadığın delilleri elde etmek için bir yol mu bu? Üstümüze mi oynuyorsun sen bizim?
Ha, ben sizin üzerinize oynayacağım. Sen de bunu fark etmeyeceksin. O kadar aptalım yani. Ayıp. Peki, yanlış düşündüm. Vekaleten başsavcın olarak resmi bir talep de oysa yardım isteyeyim. Her şey kitabına uygun yani. Ama gel gör ki yine yanlış anlaşılan ben oldum. Tabii. İyi. Herkes kendi mücadelesini versin. Ama katiller serbest. Ondan sonra da nerede bu adalet diye de kapıma gelinmesin.
24 saat kazandır bize. Bul bir yolunu, Engin'i gözaltına al. Niyetini anlayalım.
Ben nasıl yapayım bunu Ilgaz? Hakim serbest bıraktı. Sen de biliyorsun. Nasıl gözaltı süresini uzatayım?
Kabul et. Kabul et. Birlik çağrısını yokuşa sürmek için yaptın. Şart koşmak ne demek ya? Şart koşmak ne demek? Tabii olmayacak bir durum olduğunu biliyorsun. Tebrik ederim. Gerçekten seni tebrik ederim. Olaydan saf dışıydık, kapı aralandı ama sayende içeri giremiyoruz.
Ne alakası var Ceylin? Engin kaçmasın diye uğraşıyorum. Engin'i emniyetten daha sağlam nerede tutabiliriz Eren? Söylesene.
Orası net.
Pars gözaltına alacak. Kaçma planları suya düşecek. Böylelikle zamanda bizim lehimize işlemiş olacak.
Peki hakim serbest kararı vermişken Pars nasıl gözaltına alacak?
O da Pars'ın çıkmazı.
Ya günlerdir peşimde içine sinmeden dolanıyorsun. Yanlışa düşmemek için mücadele veriyorsun. Lan bu adamın başına bir şey gelecek diye habire ikaz, habire uyarı. Benim de vicdanımda kara bir bulutsun. Habire kirletiyorum diye geberiyorum kahrımdan. İşte fırsat, elimize fırsat geçmiş. Dört koldan saldıracaktık. Aslanlar gibi bitirecektik bu işi. Tebrik ederim seni.
Ya biz çabalamıyor muyuz Ceylin? Boş mu oturuyoruz burada? Ayrıca sen ne hevesliymişsin ya Pars savcınla birlikte çalışmaya, beraber iş yapmaya. Ha? Bir sorgulamadan, altını üstüne bakmadan atladın hemen.
Saçmalıyorsun. Beklemediğin birinden iyilik görünce afallarsın ya. Sen de aynen böylesin işte, kabul et.
Etmiyorum. Böyle şeyler sebepsiz olmuyor çünkü.
Ya bırak ya. Sırf Pars'tan geldiği için bunu yapıyorsun.
Hop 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 hop. Ya bir şey soracağım. Ne ara bitti bu cicim ayı ya? Tamam. Ben dışarıdayım. Etrafı bir kolaçan edin.
Pars Engin ifadeyi aldı.
Güzel.
Diyelim Pars zor şartını yerine getirdi. Engin'i içeri aldı. O zaman dayak diretecek misin?
O yapsın. Biz de en uygun olan şekilde davranırız.
Bana inatçı diyorsun ya. Has, öz inatçı sensin.
Biz senin ifadeni almadık mı Engin? Ha? Madem baban yaptı niye o zaman demedin?
Ya ama siz de biliyorsunuz ifade alınırken babam yanımdaydı. Baskı vardı üzerimde. O yüzden yani.
Yapma ya. İyi. Şimdi baş başayız. Anlat bakalım. Nasıl yapmış babam bu işi? Madem baban yaptı. Ya sen İnci'yi gördüm dedin. Bize uğradı dedin. Onlar da mı yalandı?
Yok ya, oralar hep doğru. Aynen yani.
Aynen ne lan? Ha? Aynenlerini yerim lan senin. Adam akıllı anlat şunu. Aynen ne?
Peki. İnci benden parayı alıp gittikten sonra babam onunla karşılaşmış. Ben hastanedeyken de eve getirmiş, öldürmüş işte.
Mişmişle olmuyor bu işler avukat. Tahmincilik mi oynuyoruz burada? Nereden biliyorsun? Dayan anne.
Ama bir sonuna kadar dinleseniz sayın savcım. Yani tahmin değil, gerçek hepsi. Siz bir ekstra gerginsiniz bugün. Kızgınsınız da biraz. Katil ben çıkmadım diye bir bozuldunuz sanki.
Yalan söylediğini bildiğim için olabilir mi avukat? Devam et, laf salatası yapma.
Peki. Babam hastaneden döndüğüm arabayla İnci'nin cesedini taşımış. Tabii böyle şapka, kapşon falan bir şeyler de takmış. Akıllı adam. Yüzünü gizlemeyi biliyor. Ha bu arada kırmızı ışıkta da geçmiş. Ceza da yemiş. Tabii ondan sonra İnci'nin cesedini malum konteynere atıp eve gitmiş. Hani arabada kan buldunuz ya, o yüzden söylüyorum yani. İnci'yi taşımış o arabayla. Hani bir Neşet abim vardı, galerici, bahsetmiştim zaten. İstiyorsanız onu da sorabilirsiniz. O da söylediklerime aynen katılacaktır. Sonra sabah da babam arabayı teslim etmiş. Babama işe al diye rica ettiğin kız kardeşin. Babam ne yazık ki hiç tanıdık, ayıp, küçük falan fark etmez. Hiç dikkat etmez.
Lan öyle iş.
Dur, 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 dur. Gel, gel, gel. Sakin abi, sakin. Adımını bile atamazsın. Anında ezerler seni. Ama bana yardımcı olursan babamdan intikamını almanı sağlayabilirim. Hem de kalıcı olarak. İz bırakmadan. Ha? Tamam. Anlatacağım.
Demek Neşet abine sorsak o da aynen diyecek, öyle mi? Biz seni emniyete alalım ya. Maşallah biz çözemedik, sen çözmüşsün her şeyi.
Babam bize itiraf etti ama. Annemle bana. Şimdi annem tabii ki küpeyi çat diye önüne koyunca ne yapsın adam, kaçamadı, itiraf etmek durumunda kaldı. Anneme de sorabilirsiniz aynı şekilde. Hatta sorun. O da yine aynı şekilde aynen söylediklerime katılacaktır.
Oha, davaya bak. Of. Sıkıldım, öyle bakıyordum ben de. Ne kadar uzun sürdü ya. Ne kadar uzun sürdü.
Bir anne kızını kaybediyormuş neredeyse, hastanenin hatası diyor.
Tazminat mı istiyor?
Şu an şikayetçi.
Hastane ne diyor peki? Bayağı köklü bir kurum çünkü.
Şu an o aşamada değiliz. Bence haberleri yok. Bakacağız.
Anladım. Ne oldu? Var mı bir gelişme?
İnce ince soruyor herhalde Pars. Ortalık sessiz. Laçin'le Yekta da oturuyorlar yanlarında seninki.
Benimki?
Seninki işte avukat. İlk aşkı mıydı neydiyse işte o.
Ha. Yok bu o benim ilk aşkım değil. İlk aşkım...
Neden anlamıyorsun? Dinlemek, öğrenmek istemiyorum.
Yok anlıyorum. Anlıyorum da neden oldu? Sen niye rahatsız oluyorsun ki?
Bize iki kahve.
Benimki sade olsun.
İkisi de sade. Hepsi karışmış.
İnci'nin arabasına dikkat ettiniz mi hiç?
Bilmece mi çözüyoruz burada? Hı? Ne olmuş arabasına?
İnci'nin arabasının plakası YT. Yekta Tilmen'in baş harfleri yani. Arabayı İnci'ye babam aldı çünkü. İsterseniz şirket kayıtlarında kontrol edebilirsiniz. Para da, talimatlar da babamdan.
Oha, bu çok efsoymuş ya. Harbi benim mi şimdi? Nasıl aldın?
Babamın imzasını taklit ettim. Bankaya ufak bir talimat. Uyanmaz merak etme. Bu arada ruhsat da senin adına. Al bakalım.
Manyaksın oğlum sen. Ben de diyorum benim kimlik fotokopimi ne yapacak? Engin ya. Sen ne mükemmel bir arkadaşsın. Gel buraya.
Hadi atla bir iki tur atalım ha.
Tamam.
Hadi.
Arabayı İnci'ye babam hediye etti. Bunu da ben İnci'den öğrendim tabii ki. O söyledi. Ne yapsın, kafayı takmış İnci'ye işte. Yazık. Öyle yani.
Ne güzel hikayecilik hüneri var sende Engin ya. Maşallah ters köşe ustası çıktın. Yani marifetlerin dudak uçuklatıyor. Peki, madem öyle, niye Ceylin'e ben yaptım dedin? Hı?
E babam istedi. Sen beni kurtaramazsın ama ben seni kurtarırım. Bütün oklar üstümüze dönerse sessiz kalın. Yaptı. Öyle dedi. Yani üstlenmemi istedi.
Allah Allah, bak sen şu işe. Taklit yeteneğin de varmış. Bravo.
Ha bir de Osman var. Bu Ceylin'in eniştesi biliyorsunuz, o zampara olan. Çok ayıp. Onun da evine bütün delilleri babam yerleştirdi.
Ay. Çok sıkıldım. Muhabbetine doyum olmuyor gerçekten.
Nereye?
Bir bakacağım ne oluyor dışarıda.
Bekle, ben de geliyorum.
Peki, bu dediklerini yedik yuttuk diyelim ha? Şehir mobese kaynıyor avukat. Telefon nereye gitsen iz bırakıyor. O akşam babanın başka yerde olduğu ispatlanınca ne yapacaksın?
Güleceğim sadece.
Sen bizimle kafa mı buluyorsun lan?
Boşuna ETS kayıtlarıyla falan uğraşmayın sayın savcım. Benim babamın kendi jammer'ı var. Yani karda yürür, izini belli etmez. Ama siz bunu bilmiyorsunuz galiba, gözünüzden kaçmış. Gerçi siz de haklısınız tabii ki. Yani son dönem aşk meşk ilişkileri tabii hayat zor.
Ne diyorsun lan sen?
Kötü bir şey demiyorum sayın savcım. Yani abi kardeş ciddi kayıplarınız oldu tabii ki. Flurlaşmış her şey. Burnunuzun ucundaki katili göremiyorsunuz.
Görüyorum lan, katil sensin. Yalan söylediğini biliyorum çünkü baban o gece benimle birlikteydi.
Oo. Tamam savcım. O zaman bir ifadeniz yeter. Söyleyin o akşam babamla neredeydiniz? Olsun bitsin. Evet. Sanırım benimle işiniz bitti. Artık bundan sonra sizin ve babamın ifadesi çok daha önemli, değil mi? Kolay gelsin.
Ben sana gidebilirsin dedim mi? Geç bakalım şöyle.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun mu? Bize uyar. Yalan mı? Alasını söyleriz. Sıkıntı değil. Avukat. Buradan öyle elini kolunu sallayarak çıkmak yok.
İfademi verdim, hakim de serbest bıraktı. Tutamazsınız beni burada.
Öyle mi? İzle ve gör bakalım.
Buraya bakın çabuk! Eren!
Sayın savcım.
Eren uyuma! Savcıya saldırıyorlar içeride.
Savcım. Lan sen ne yapıyorsun lan? Savcıya mı saldırıyorsun?
Al şunu içeri, elimde kalacak.
He?
Bu yaptığının bedeli ağır avukat. Adalet yakanı bırakmaz. Al içeri. Elimde kalacak.
Savcıya saldıracak kadar gerizekalı değilim. İstiyorsanız kalemine sorun.
Rıdvan.
Savcım ne dediyse doğrudur.
Ne? Yalan söylüyor kumpas.
Ulan senden hala kumpasçı mı var yılan? Ne oldu? Acıttık mı? Özür, çok özür. Kusura bakma. Yürü lan yürü.
Oyun oynuyorsunuz bana. Oyun bu.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz oğluma?
Hanımefendi müsaade.
Emirleriniz savcım.
CMK 90. Emrime bile gerek yok. Al içeri.
Saçmalık, ben bir şey yapmadım.
Laçi? Nereye götürüyorlar oğlunu?
Ne oldu? Patladı mı teker?
Açma ağzını açma.
E işte akıl olmayınca ne yapsın sakal? <laughs>